Günaydın ve kanalıma hoşgeldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Ben sabah erkenden kalktım çünkü sabah dokuzda arkadaşlarımın Nişantaşı'nda buluşacağım ama saat biraz dokuzu geçti. Ama önemli değil. Yetişiyorum gibi. Şu an azıcık kaybolmuş durumdayım. Origami diye bir kafeye gidecektim. Ama kruvasana geldim. O yüzden azıcık kayıp durumdayım. Kruvasan kokuları alıyorum. Geldim gibi hissediyorum. Yaklaştım. Tada, buldum. Ya. Motosikletin güzelliğine bakın. Çok güzel Vespalar. Şu an babamın yanına gidiyorum. Modaya geldik babamın yanına.
Bekleyen önce başka doktorlardan ön bilgileri önce asistan doktorlarda alıyor. Notla ondan sonra ona gidiyor.
Şu an çıktık. Ee, ve eve gidiyoruz. Terapim var. Evet, şimdi eve geldim gördüğünüz gibi ve e, terapim vardı. Onu da gördünüz. Şimdi İngilizce dersim var. Ama çok heyecanlıyım falan dermişim. Hayır. Neyse, birazcık ödev falan yapıyorum yarım saattir. Ve tonik içiyorum. Dersten çıktım ve I E L T S ödevleri yaptım. Burada görebilirsiniz. Ve Alize ile yürüyüş yapacağız. Starbucks'tayız ve dünyanın en güzel bardağını buldum. Bakar mısınız? İnanılmaz tatlı. Çok şeker. İçindeki şeyler hareket ediyor. Ve Alize'yleyiz. Starbucks'ta. Gölün oradayız ve oturuyoruz. Ve hava çok güzel, böyle serin serin ama çok soğuk da değil. Alize de burada. Kahvesini içiyor. <laughs> Ama dilini yutmuş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ama benim sweatshirt'ümü giyiyor. <laughs> Cut the camera. Cut the camera.
Derin bana çok saçma hikayeler anlatıyor. Beni kurtarın buradan. Bir de üç saat anlatabilir miyim diye sordu. Ben psikolojim bozulacak dedim. Da hayır anlatacağım dedim.
Anlatsın sonra.
Şimdi garip grup ölü kadının hikayelerini dinliyorum.
İsterseniz size de anlatırım.
Hayır, hayır. YouTube'da şey olur. İzin verilmez.
Monetize.
Aynen.
Demonetize. Ve kıyafetimiz bu şekilde eşofman.
Bol bir eşofman ve e, boğazlı üstüne bu çanta ve ayakkabılar. Eşofmanın Taylee Weasel, Whale ya da nasıl diyorsanız. Üstündeki şey Tommy Hilfiger, Stella McCartney çanta ve Valentino ayakkabı. Sonra eve geldik ve geri çıkıyoruz. Ben ödev yapıyordum ve pizza pişirdim çünkü sıkılmıştım. Ama şimdi sushiciye gidiyoruz. Yaşasın. Yiyeceğiz. Göz içine giriyor. Çok heyecanlı. Sonunda. Sushi Manga'ya geldik. Bayağı kalabalık. Zar zor yer bulduk. Nasıl oldu bilmiyoruz ama sahibinin oturduğu masaya geldik.
Bir tek şurada değil, başka yerde de var ve
Burada.
Yazıyor. Buraya kadar okudum.
bence adım adam onun babası.
Ayrıca,
Kız da aynı şey dedi. Bence arkadaşıyla konuşuyor. Bence annemin ölmeden önceki
ayrıca kitap anlatıyor.
um,
Babasını bilmiyor kız herhalde.
Babam çok konsantre.
aynen bilmiyorum sanırım. Ölmeden önceki
Çözdük. Okumana gerek yok, çözdük.
hayır kız da öyle diyor. Kız niye söylesin ama?
Ha öyle.
Babamın istediği avokado salatası ve bu ne babacığım?
Ha.
Çok büyükmüş. Şeyde küçük diyorum büyük. Ortaya.
Ya biz bitiremeyeceğiz. Ben söylemeseydim keşke bir şey.
Ya bu dışı köpük bunun ya. Bunun dışını yemeyeceğiz.
Dışını yemeyecek misin? Ne yapacaksın? İçindeki hazineyi mi bulacaksın?
Spicy edamame bu tarafına getir. Tamam, size.
Hayır, normal adam ama bu.
Evet.
Çok komik.
Ama edamame mi söyledin?
Kızartmalardan nefret eder. Bakalım ne düşünecek. Yüz ifadesini hayal edebiliyorum.
Hayır, ben nefret etmiyorum ya. Niye öyle diyorsun?
Yalancıya gel.
Babam ya. Annem artık chill.
Hayır, en son şeye gittiğimiz zaman.
Hmm.
Kaç puan?
<laughs> Hmm.
Bak yani.
Etrafını çıkarın.
Ben içinde balık var sanıyordum. Hepsi sebze.
Ya baban yediği balık.
Ne, hepsi sebze.
O sebze şu şu. Bak çıkar dışını.
Baba ya.
Ya bunu çok lezzetli.
İyi de dışı güzel, çıtır çıtır. İçi.
Çok yağ çekmiş olabilir.
Olsun.
Yemek istiyoruz ama.
Ben seçtim ve annem beğendi mi? Kaç puan?
O
Vay.
Tamam.
Kimçili ve acılı ve etli bir şey.
Anne bakayım mı?
Tam annemlik.
Hemen kendini alma. Chill.
<laughs> Çünkü
Anlatım bu muydu? Derin, onu yapacağını tahmin ettin mi? Başka bir şey mi tahmin ettin?
ama anlamış.
O da mı TikTok'ta bir şey?
Shawn Mendes'i gördüğümüz e, restoran ismi neydi Kanada'da Derin?
Beyin okuyabiliyorum.
Benimkini oku bakayım, ne diyorum?
Bu ne diyor? Şimdi Alizeler dondurma aldı. Biz de annemler bir şeyler aldık.
Şurayı çeksene çok dokuz kadar.
Neyi çekiyorum?
Şurayı çok tatlı.
Delicious, çok tatlı bir restoran. Bakın. Ve e, annemlerle biz sağlıklı malzemeler restorana gittik. Bir şeyler aldık. Çantasına koydu annem. Ve eve yürümekteyiz. Çok enteresan. Ee, eve gidip ne yapacağımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle yakında yatarım. Zaten yürüyeceğiz. Gitmemiz sürer biraz. Güzel bir benzin istasyonu yapmışlar. Buraya böyle bar falan koymuşlar. Burası eskiden vardı ama kapatmışlardı. Bayağı güzel olmuş. iPad'imi alıyorum çünkü neden? Kahve yaptım. Ve TikTok izleyeceğim. Arkadaşlar kahvemi içtim ve yatağıma girdim. YouTube izliyorum. Öyle takılıyorum. İyi geceler demek istedim. Yarın sabah görüşürüz. Saçım çok kötü bu arada. Özür dilerim. Gözlüklü halim için. İyi geceler. Günaydın. Ve pazara hoş geldiniz. Bugün yılbaşı. Hayır, ben giyeceğim. Bugün yılbaşı e, temalı kıyafetimizi nasıl, beğendiniz mi? Çok şeker. Bu e, Oysho'dan. Eşofmanlar Brandy Melville. Ve Nike çorap giydim ve ayakkabılarım Nike. Ve biraz abuk sabuk oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi sabah bir yere gidiyoruz. Kahvaltıya gibi bir yer. Ben de kitap okuyacağım. Alize'nin çok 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 kıskandım. Cute. Emo. Uçacağız.
Kanatlarınızı açın.
O kadar rüzgar var ki. Bu arada dudağıma dudak kremi sürmüştüm ve o kadar pembe oldu ki. Pembe listan gibi oldu. Şimdi araba geliyor. Yolun ortasına gitmeyin kamerayla. Uçma vibes.
Benim daha becerebiliyor muyum?
Neye? Ya anne, annem boş yapıyor. Anne şeşle.
Hadi Alize'yle beraber.
Hayır. Anne. <laughs>
Şey, şey, öyle de şey, şey.
Neyse. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Pazar kahvaltısı.
Bakamıyorum.
Babişkom geldi. Ve croissantlar. Ve Alize e, sağlıklı besleniyor bugün. Ve bu kaşıkları Trendyol'da bulmaya çalışıyoruz. Bulursak aşağıya link eklerim. Çok güzeller. Bakar mısınız? Çok kaliteliler. Annem de burada. Rüzgardan çöp kutuları ve her şey yolun ortasına, bakar mısınız? Geldim. I E L T S ödevimi yaptım ve şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Ela'ya gidiyorum. Ve bütün derslerimi iptal ettim. Bugün hiçbir dersim yok.
Ay.
<laughs> Ela'nın demini çekiyorum.
Arkadaşlar ee, bir tane hoca var. Derinlerin e, Derin'in kardeşiyle aynı. Hadi bir dakika. Şey çek, şey çek. Şöyle çek. Bizi beraber çek öyle oldu. Arkadaşlar bir tane Madame e, adını söylemeyeceğim. Bir hocamız var. E, ve Derin'in kardeşine iki bin sekizde mi kardeşim? Verdiği aynı ödevleri bize veriyor.
Evet, üç yaş küçük.
Ama aynı yani sadece egzersizleri veriyor.
Aynı konu ama.
Aynı konuda egzersizleri veriyor. Aynı kitapları vermiyor Allah'tan. Keşke aynı kitapları verse abi. Şu kitaba bak, ben bunu okumam ki.
Özde çok mutlu olur bu kitabı okumaktan. Bakar mısın? üç yüz sayfa.
Hayır, Alize sevmez bunu.
üç yüz sayfa kitap yani.
Ben bunu okudum mu? Okumadım.
Öyle.
The Fifth Child'ı okudum ama.
Evet, şimdi Fifth Child yapacağız.
Evet.
Alo, efendim. İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Anneannem gibisin.
Yine parka gitme kararı alınmıştır. Ve oui.
Oui.
Oui, oui, baguette.
Oui.
Buraya geldik. İstinye Park'tayız. Evet, öncelikle Kiko'daki Kara Cuma indirimleri manyak iyi. İkincisi Bath and Body Works'taki yılbaşı mumları aşırı iyi ve indirim çok güzel. Ela Kiko'ya gitti, ben Bath and Body Works'a gittim. Çok güzel. Güzeldi bayağı gerçekten. Şu dekorları çok şeker. Bayılıyorum. Yay. Buraya bakar mısınız? Çok havalı. Bu arada Secret Santa için hediye aldım arkadaşıma. O sınıfta yaparız. Çok havalı. Annem bekliyor şu an. Geldim size aldım. Bunları göstermek istiyorum. Çok güzel bunları aldım. Öncelikle Caramel Drizzle. Manyak güzel kokuyor. Twisted Peppermint çok güzel kokuyor. Naneli kokuyor ve Sugar Snickerdoodle biraz karamele benziyor. Bayağı güzel. Ve son olarak Cinnamon Caramel Swirl. Çok fazla karamel şey aldım. Ama çok güzel hepsi. Öneririm gerçekten Bath and Body Works'taki indirimi kaçırmayın. Ee, bunlar çabucak bitiyor bu kokular. Hemen gidip almanızı öneririm. Şimdi, neyse. Şimdi gördüğünüz gibi eve geldim. Ve e, kendime makarna yaptım. TikTok izleyeceğim ve makarna yiyeceğim. Çok heyecanlıyım çünkü e, TikTok'u çok seviyorum. Neyse öyle. Görüşürüz birazdan. Pijamalarımı falan giydim. Yağ sıkıyor ağzına.
Yani yediğin şeyin üstüne de koyuyorsun.
Bu ne?
Zeytinyağının içine D vitamini koymuşlar.
Acı. Niye zeytinyağının içine D vitamini koyarsın?
Çünkü daha iyi çözülüyormuş vücutta.
Niye zeytinyağı içersin?
İki damla.
Ay yeter.
Salatana koysana direkt.
Bunu ben şimdi... Red.
Dur su getireceğim sana.
Tadı nasıl? Pharmaton tadı çok güzel. Arkadaş bravo. Multivitamin olarak Pharmaton'u öneriyorum.
Hayır kedi.
Çünkü Pharmaton'un dışında
Hayır kedi bekle. Hayır yeme.
kıyamet koptu.
Yapma. Yapma.
Keychain on the ground.
You are always down.
You were always skipping town. Copyright olacağız.
<laughs> Aynen o kadar güzel sesim var.
<laughs>
Tamam anne. Yere düştü kedi yedi.
Anne.
Ağzından çıkarttım bir şey olur mu?
Ayşe suratında dev bir sivilce var.
Doğru söylüyorsun. Ağzından
Oraya, oraya ne oldu?
Ya derin ya. Kattık ya.
<laughs> Yaptı dev kurabiyelere bakar mısınız? Bu arada Ece piyano çalıyor. Çok ses var. Ece'yle Gilmore Girls izledik. Ve yemek yedik falan. Şimdi yatacağım ve YouTube izleyeceğim. Size iyi geceler demek istedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Saçım yine çok kötü, özür dilerim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. İyi geceler.